Herkese merhaba. Taner Özdeş. Şimdi bugün e, önce Nurdan Tüm Bey'e çok teşekkür ederim. Beni davet etti buraya. E, sizlere farklı farklı biraz satış ve pazarlamadan bahsedeceğim. Aşağı yukarı otuz yıldır Türkiye'de satış ve pazarlama üzerine hem çalışıyorum hem eğitimler veriyorum. Kariyerime e, Miami Üniversitesi'nde pazarlama okuyarak başladım. Sonra Türkiye'ye geldikten sonra birçok sektörde çalıştım. E, satış konusunda esasında Türkiye'de tanınmam Satışın on Altın Kuralı kitabımı yazmamla başladı. E, kitap e, istediğim noktaya geldikten sonra da eğitim işine başladım. E, satışa benim fazla, farklı bakışım var. Pazarlamayı da burada daha çok satışta anlatacağım. E, şunu bilmesi gerekiyor ki yani dünyada e, teknoloji, internet, sosyal medya çok ön planda olduğu zannediliyor. Bu yanılgı bu. E, bunlar sadece bizi hızlandırıp bizi daha çok insana ulaştırıyorlar. Ama önemli olan insanın bence kendisidir. Kendinizi geliştiremezseniz, kendinizle ilgili, e, kendinize barışık olmazsanız, kendinizi gücünüzün farkında olmazsanız ne yaparsınız yapın etkisiz kalacaksınız. O yüzden en önemli şey bence insanın kendi gücünün farkında olması. Yani satışın esas temeli odur. Kişinin gücünü, enerjisini etrafına yayabilmesidir. Bilgisi, tabii bilgi zaten olması gereken bir şey ama önemli olan kişi yaydığı enerjiyi, enerjiyle bilgisini daha çok kişiye ulaştırabiliyor, daha çok ikna edebiliyor. İşte ben biraz bahsedeceğim bunlardan. Ee, bu Satıcının Ölümü değil, çok eski film esasında bu. Bu dünyada sahip olduğun şeyler satabildikten ibarettir. Yani nedir? Bugün dünyaya baktığınız zaman birçok insan birçok buluş gerçekleştirmiş. Ama sizin bildiğiniz insanlar esasında bunu pazarlayanlar. Yani buluşları yapan kişiler çoğu bilinmiyor. Bu birçok şey için geçerli. Sizin adını bildiğiniz çoğu insan, ampul diyelim, araba diyelim, hepsi başkasının çalıntısı. Ama onlar işte pazarlayan insanlar biz biliyoruz ama gerçek o işi bulan insanı hiçbiriniz hatırlamıyorsunuz bile. E, o yüzden de insanlar ancak bir şey sattığı zaman hem para kazanabiliyor hem de biliniyor. Satamadığınız zaman kimse sizi bilmiyor. Ne kadar değerli olursanız olun. Onun için satmayı bilmemiz gerekiyor. Öncelikle kendimizi. Şimdi pazarlama ve satış Türkiye'de anlaşılmaz. E, pazarlama yapıyor satış elemanlarına. Pazarlama yaptığınız zaman derler. Zaten pazarlama olarak geçiyor satış. Çoğu Anadolu'daki bakarsanız pazarlama elemanı derler satış elemanına. Yani pazarlama diye bir konsept yok esasında. Her şey satışa pazarlama diyorlar. Bugün pazarlama çok önemli bence. Yani bugün pazarlama ne kadar güçlüyse satış o kadar güçlü. Pazarlama olmadan yapılan satış çok başarısız oluyor. Çünkü niye? Burada özellikle insanın en önemli gücü olan bilinçaltının doyurulması lazım. Eğer bilinçaltını siz, eğer bilinçaltınızda o markaya karşı bir güven yoksa E, o markanın da satması e, satıcının kendi e, çabasıyla çok zordur. O yüzden de her zaman için ilk başta bir marka yaratmalıyız. O marka yarattıktan sonra da ona uyumlu satıcılarla e, markamızın satışa çevirmeliyiz. Ama öncelikle dediğim gibi marka yatırımı, e, markanın yatırımının yapılması çok önemli bir şey. Marka yatırımı olmadan bir ürün veya mamulün satması düşünülemez. O yüzden öncelikle şirketlerin yapması gereken şey pazarlamadır, sonra satıştır. Şirketler önce satış yapıyorlar Türkiye'de. O yüzden de çoğu kapanıyor daha hayata geçmeden. Çünkü pazarlama yapmıyorlar, satış yapıyorlar. Bugün sosyal medya şu veya Google şunu yapıyor. Daha önce reklamla insanlar ikna ederken bugün reklam artık inandırıcılığını kaybetmiş durumda. O kadar güçlü bir sosyal medya ve e, şey var ki Google dünyada. E, insanlar mümkün olduğu kadar daha çok kendi tanıdıkları insanların referansıyla hareket ediyorlar. Yani gidip de bir reklama inanmıyoruz artık. Ha, reklamda farkına varıyoruz. Doğru. Reklam size farkındalık yaratır ama reklam bir şey almanızı sağlamaz. Sadece o markanın veya o ürünün var olduğunu bilirsiniz. Ama esasında insanlar ilk yaptığı şey insanlara sorarak ediyoruz. Yani herhangi bir karar alırken, sinemaya giderken bile birisine sorarak gidiyorsunuz. Seyahate giderken birisine soruyorsunuz. Üniversite seçerken birisine soruyorsunuz. Her şey. Yani insan her türlü kararın arkasında bir tanıdığı veya güvendiği bir insan var. Reklam olmuyor genelde. Reklam o yüzden de gördüğünüz gibi yüzde on dörde düşmüş durumda. Ama insanlara soraraktan alışveriş yüzde yetmiş sekiz. Bunu bence göz ardı etmemesi gerekiyor şirketlerin. Çünkü e, eğer güvenilir bir markanız olması için size güvenen insanlar olması gerekiyor. Şimdi satış, e, ben on sekizden beri, on sekiz yaşından beri satış yapıyorum. Satış ben satışı nasıl buldum? Ben matematik olarak buldum. Satış esasında matematiktir. Ee, insanın kendi becerileri dışında satış şöyle matematiktir. Siz kaç insana ulaşırsınız, bunun kaçı satışa dönüşür. Yani satışta başarısızlık yoktur. Her yer sonuç vardır diye bir lafım var benim kitabımda. Niye dedim bunu? Çünkü siz satışta başarısız olma şansınız yoktur. Eninde sonunda satarsınız. Bu ne mesela bu formül on beş dört üç iki bir. Tabii hiçbir şey anlam ifade etmiyor hiçbirinize. Bu şu demektir. on kişiyi ararsanız telefonla bunun beşi size randevu verir. beşi randevu vermesine göre dördü sizi kabul eder. Biri e, gidersiniz bulamazsınız. O dört kişinin üç kişiye sunum yaparsanız ikisi teklif alır, bir tanesi satış, bir tanesi satış yaparsınız. Yani on kişiye ulaştığınız zaman bunun biri satışa dönüşür. Demek ki iki müşteriye ulaşmak için yirmi kişiye ulaşmanız lazım. Bu kadar basit bir şey. Bu matematiği bulursanız her zaman satış hedeflerini tutursunuz. Ama çoğu satıcı öyle yapmıyor. Yani bunu yapmadığı için de hedeflerin çoğu satıcı yapamıyor. Çok basit matematik bu. Kaç kişiye ulaşmam lazım? Bir müşteri bulmak için. Bazen ondur, bazen beştir, bazen yirmidir. Bu sektörüne göre, ürüne göre değişir. Ama önemli olan bu matematiğini bulmanız gerekiyor. Şimdi bugün dünyada her şey altı ay içinde taklit ediliyor.
Hangi ürünü yaratırsınız yaratın, hangi hizmeti yaratırsınız yaratın, her şey altı ay içinde taklit ediliyor. Bakın altı ay içinde. Bu eskiden bu süre çok daha uzundu. on yıl falan desem. Çünkü internet yoktu. E, teknoloji bu kadar hızlı değildi. E, o yüzden şimdi demek ki insanların e, birbiri ürünler arasında fark yaratabilmesi için iyi satıcılara ihtiyacı var. O yüzden de bugün en büyük fark satıcı. Peki satıcı esasında birbirine benzeyen ürünlerini nasıl nasıl satabilir? Ve çok basit. Bunun için özellikle kendi değerini koyması lazım. Yani kendi bilgisini, tecrübesini, değil mi? Kendi analiz zekasını, kendi yaratıcılığını. E, soru sormasını çok iyi bilmesi lazım. E, ürünlerini iyi anlatması lazım. Birçok yetenek, o yüzden satış esasında birçok yetenek havuzundan oluşuyor. Tek bir yetenek değil, birçok yetenek oluşuyor. Tek bir yetenekle satıcı olamazsınız. Birçok yetenek ihtiyacınız var. O yüzden de yapmanız gereken şey esasında kendinizi en iyi haline nasıl getirirsiniz? Yani herkes satıcı olmak istiyor veya belki hiç olmak istemiyor. Ee, Türkiye'de daha çok pazarlama olmak istiyor insanlar. Ama bugün baktığınız zaman satıcı olmanın en temelinde kişinin çok çok yönlü olması gerekiyor. Yani birçok yöne ihtiyacınız var. Yani özellikle insan konusunda çok iyi olması gerekiyor. Evet. Şöyle bir, bunlara baktığınız zaman değil mi? Bunlar hepsi sıradan insanlar esasında ama suratlarına baktığınız zaman değil mi? Her biri birer marka esasında. E, sokaktaki insanların hiçbir farkı yok bunların. Ama hepsi kafanızda, e, zihninizde bir algı yaratmışlar bunlar değil mi? Her bir baktığınız zaman ismine bile ihtiyacınız yok. Gördüğünüz zaman tanıyorsunuz. Değil mi? Omo gibi, bir Coca-Cola gibi tanıyorsunuz bunları. E, kolay iş değil esasında bir insanın marka olması uzun seneler alıyor. E, o yüzden de bu kişilerin en yaptığı şey bunlar kendini çok iyi satıyorlar. E, aslında burada Tarkan olmalıydı ama Tarkan'ı koymamışız. E, Tarkan herhalde bu işi en iyi yapandır. Bu işler öncelikle kendine satıyorlar. Dikkat ederseniz bunlar hep kendine satıyorlar öncelikle. Sonra yaptıkları sanatı veya e, müziği satıyorlar ama önce kendine satıyorlar.
Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı da takip etmek için abone olmayı unutmayınız.